Güzel bir kasamız var. Böyle binle başlayalım. Kasayla normale gideriz abi. Süper spin için küçük bir kasa. Haydi bakalım. Size iyi seyirler, bana bol şanslar. Umarım güzel bir katlama olur. Nasılsınız dostlar? İyisinizdir umarım. Beni soracak olursanız teşekkür ederim. Ay ortası yine vurmaya çalışıyoruz. Güzel bir kazanç diyoruz. Hadi bakayım. Ne başlamadı. Ya normalden aldığımızda zaten güzel bir çarpan atması lazım. Taklada sıkıntı yok. Takla yapıyor. Sadece olay çarpanla. Tek çarpan görmek istiyorsan da süper spin alacaksın abi. İnceden bir zarar yazdı. Sıkıntı yok. Bir tık arttıralım şöyle. Ödeseydi düşürecektim. Hadi bakalım. Ödeme yapana kadar devam. Kasayı neden beşe bölüyoruz? Abi sırf bu olay için yine kasa bölünür çünkü hatta ikiye bölmek bile kasayı bazen hızlı bitirebiliyor. O yüzden en aşağı dörde beşe böleceğim. Bu oyun için. Çünkü ben genelde dördüncü. beşinci satın alımımda güzel bir kazanç elde ediyorum. Bilmiyorum, belki şans, belki öyle denk geliyor. Güzel. Tabi bunu ikincide de yapabilir. on beşincide de yapabilir. Değişir dostlar. Son spin. Devam. Çarpan lazım. Nasıl? Yine bir lira bile olsa artı yazmadı. Arttırdım abi. Hatta şöyle yapalım. bin altı yüz. Öderse bin dört yüz yaparız. Çünkü bini de bin iki yüzü de denedik. Aynı yerden almayı sevmiyorum. Öyle dostlar, taktiğimiz tamamen bu. Ana düşünceyi anladıktan sonra abi olayın gidişatı hep standart zaten. Çarpanlar güzel. Güzel bir takla yapmamız lazım ama. on üç spin. Haydi oğlum. Bu el bari ya. Bu el bir şeyler yapsaydın.
Tamam abi şöyle yapalım. ikiden alalım. iki bin de kenarda var. Hadi bir iki daha gireriz. Ödemedi ki düşüreyim. Abi ama illaki bir yerde ödeyecek dostlar. Hani ikinci de öder, beşinci de öder, on beşinci de öder dedik. Ama illaki bir yerde ödeyecek. Tabii ki on beşinci de ödedikten sonra benim için bir anlamı yok. Neden? Abi zaten kasayı yemiş. Üstüne bir kasa daha atmış. Belki üçüncü kasada oynuyor oluyorum. Bizi mahvediyor. Baktın olmuyor. Denedin olmuyor. Abi gideceksin. Oyunu bırakacaksın. Hemen üstüne bir yükleme daha gerek yok. Bu dostlar bize zarar. Son spin. Ne yapacağız? Mecbur. Gel bir iki daha. Şöyle ama ben genelde oynayacağım günlük bir limit var dostlar. Oynayacağım limiti de üçe bölüp diyorum. Yani komple büyük yüksek kasayla girmektense atıyorum kasanın belki üçte biri, belki daha azını, hatta Sweet Bonanza küçük kasayı dönüyor normali. Ver buraya çarpan. Güzel güzel. Bak telafisini yaptı, harikasın. Kazanırsak bin, ardından Süper Scatter. üç oyunda ısrarlı bir şekilde oynuyoruz. Tabii ki oynamamak en iyisi dostlar. Buradan oynamayı düşünen varsa kesinlikle tavsiye etmiyorum. Paranın her türlüsü zarar dostlar. Eğer ki güzel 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 devam et be, devam et. Yalan oldu. O az önce gelseydi iki yüz elli taklaya yirmi beş bini koyardık. Devam. Var bir tane daha güzel bir çarpanımız var buraya, hadi. İndir oğlum. Olmaz. sekiz bini gördü gibi kasa. kırk altı. Şöyle yapalım. Bir tık düşürelim. bin sekiz yüzden. Gel. altı binimiz var kenarda. Başladığımız kasanın da üstüne koyduk dostlar. Ve tabii ki merdiven altı yerlerden oynamayın. Bunu her zaman söylüyorum. Sahte sitelere inanmayın dostlar. Kazanırsınız. Yatırımda sıkıntı olmaz ama çekerken size paranızı vermezler dostlar. Buna çok dikkat edin. Kanmayın, kandırılmayın.
üç spin. Ödemesen de sıkıntı yok. Zaten güzel bir ödeme yaptı. Ama arkasına da genelde yaparsın ya. Uzatma verecek. on spin'de bir uzatma hissediyorum. Dur bakalım. Bir öncesinde iki tane gösterdi. bin üç yüzde ödeme aldık. Var mı? Yok. Yapmaz. Çarpan atsın buraya abi. Çarpan at buraya, çarpan. At artık. Yetmez, on iki yetmez. Takla güzel çünkü. on sekize göre seksen doksan takla yaptık. Yine iki bin dört yüz ödememizi aldık. Güzel. Ne yapalım? Muz var. İkiye bölelim mi şöyle? altı bin, bin beş yüz, dört bin öder ya. Eşek değil ya. Sen iki bin üç bin daha ödesi zaten her türlü aldırır. Daha başlamadı. Devam. Maviler güzel geliyor. Harikasın. Çarpan. Sıralı indiriyor, sıralı. Kalp de gelir mi? İşte kalp gelseydi var ya şuraya. Büyük şov yaptı da dört bin yedi yüz ödedi. Henüz kendini ödemiş değil dostlar. Çok da heyecanlanmaya gerek yok. Ama bir spinimiz var. Çarpan. Haydi oğlum. Hayda, muzlar bile yedide kaldı ya. Ne artı yazdı, yüz seksen lirada olsa yazdı abim. Gel bakalım sekizden. Kötü ödemiyor ya. Kötü ödemiyor. Şu an ritmi yakaladık. Hadi bakalım. Uzatmayla başladık. Devam. Muz. Harikasın. Ver çarpan ver. Çarpan. Olur olur. yirmi de olur. Tamam. Başlangıç için güzel dostlar. dört bin daha geldi. Harikasın. Harikasın. Tertemiz. Şu morlar falan şöyle kaliteli sembol patladı mı? Taklamız zaten tertemiz oluyor. Geceden de bir çarpan yeter bize. Ne şöyle premium sembol var mı? yirmi x'imiz var yine.
Daha geldi. Buranın dostlar bir yirmi bini var ya. Var var, bir yirmi bini var buranın. Çarpan. Ya burası tam risksiz bir şekilde kasa katlama yeri. Ya bir sweet bonanza, iki sweet bin. Baksana abi. A üç spinimiz var. Her an her şey olabilir. Devam et. Harikasın. Şimdi çarpan. Kalp tek, kalp tek. Kalp tek oğlum. At artık. Vay anasını be. Çarpar ama. dört şekerle çarptı. Ya bu taklaya olmadı ama ya. dokuz yüz taklaya. Gerçekten hak ettiği bu değil. Abi full ekran patladı be. Son iki spin. Bu kadar herhalde. Satma verirse ver. yirmi bir bin. Güzel. Yok, düşürelim bir tık abi. yediden. Gönder gelsin. Oyun güzel öyle de. Ya dokuz yüze adam akıllı bir çarpan atsa zaten kaçacağız, gideceğiz. Burada bitireceğiz abi. Ama biraz daha oyunda tuttu bu hareketi. Umarım pişman etmezsin ya. Birazdan şimdi full de gireriz. Ama diyorum ya, normalden aldığımız için dostlar en kötü yani elli x bile ödese senin aldığının on binlik aldın, elli x ödese zaten beş binini geri veriyor. Ha, tutar iki x öder, üç x öder, yüz üç yüzde ayrılırsın. Böyle de nerede olsa sıkıntıları var. At şuraya. Lan yok mu bin x? Oyuna başladığımızdan beri bin x'i hiç beklemedim ama şu ekrana bekledim. Tam bin x'lik ekrandı. Yeşiller kırmızılar böyle karışık patlatıyor ya. O anda indirebiliyor. Güzel dizi. Güzel güzel güzel. X'i kafaya soktum ama artık. X'i atması lazım bunun. dört sekiz yüz yine fena ödemedi. Ne yapalım? Yine düşelim abi. Hatta süperden başlayalım.
on bin şekli yapabiliriz. Buraya ne ödeyecek? Bakarsın buradan yakalarız bin x'i altıdan. Bir tık üzülebilirim ama zarar etmediğimiz sürece sıkıntı yok. Haydi oğlum. Son dört spin. Ya süperinde bu huyu var işte. Az önce bahsettim ya. Takla küçük ya. Ne kadar patlarsa patlasın şu taklayı adam akıllı yükseltemiyoruz. Uzatma geldi. Devam et çarpanlara. Harikasın. Gel abi. Kendini ödeyecek ya. Böyle zorla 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 oyun ödemeye çalışıyor. Ver. Harikasın. At şuraya be. Komboyu norm-, normal spinde yapsak normalde neler yapar da. Gel bakalım yedilik gel. Hadi bakalım. Buraya da ödemezsen ihtimal no-, normale dönebiliriz. Çünkü değmiyor dostlar. Gerçekten o komboyu her zaman yakalayamıyorsun ama yakaladığında da çarpan atmıyor. Farmı yıkıyor. Her uzatmayı. Haydi son spinler. Ver. Sıralı sıralı devam. Harikasın. Harikasın geldi sonunda. yediye yine yaptı yapacağını. Harikasın oğlum. Oh be. Vallahi hiç beklemediğim anda. Hiç beklemediğim anda. altmış dört bin. Güzel. O zaman bunun şerefine. Şöyle yapalım abi. Yüksekten bir farm atalım. Sonra da final yaparız dostlar. Güzel oldu, güzel. altmış dört bin. beş binle girdik.
Bağlantı da gitti geldi. Kaç katı yapıyor? on iki on üç katı. Güzel katlama. Güzel katlama. X gelmeseydi daha sürünüyorduk. Ya o kalan on ikiyi büyük ihtimalle no- normalden alacaktım. Çünkü normalin on ikisi de güzel ödemeler yapabiliyor. Evet. Son tur daha. Dönsün dursun bakalım. Şans eseri bin x'in arkasına da yine farmdan oyuna girme ihtimalimiz yüksek. Tabii ki buradan sonra hırsa kapılmaya gerek yok dostlar. Daha çok gelsin, daha çok gelsin. Bu zarar. Harbi zarar. Böyle bak üç gösteriyor işte. Bu tezgah bu. Tezgah. Abi şunu altmışta sallayacağım. on tur yaptım dümenle. Bakalım. Manuel çevirmektense on tane vur geç. Baksana. Şunu yüksekten yüz spinde dönsün dursun izlemek istiyorum. Gel abi. Patla bir kere sağlam patla, yetmiş bin olsun ya. Aa, iptal edelim bunu. Patla. Güzel. Tam altmış binde durdu dostlar. Tam altmış binde. Bu da bir mesaj oyunun bize. Burada kalalım. Daha fazla devam etmeye gerek yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hafta sonu Telegram'da dört yüz elli T L etkinliğimiz var. Kaçırmayın dostlar. Aşağıya yorumlara linki sabitleyeceğim. Oradan katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.